Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir Valorant bölümüyle karşınızdayım. Öncelikle çektiğim şeyleri görüyorsunuz. Bunlara karşı bir like bir de abone olursunuz. Ee, çok sevinirim. Ee, yüz abone olma hedefimiz var biliyorsunuz ki. Şu andan itibaren altmış dokuz aboneyiz. Ee, bu hedefime ulaşmaya yardım ederseniz çok sevinirim. Hadi ee, şu duruma bakalım. İki kilim var, ikinci turdayız. İkinciyim. Stinger Şerif yine. Yoru oynuyorum bu sefer. Uzun zamandır oynamadım. Şimdi oynayasım geldi.
Gidiyorum. Sahte ışınlanma.
Hadi gidelim. Aa, arkamdaymış ya.
Spike B'de düştü.
Ben de nereden vurdu diyordum.
Burası.
Ee, ayrıca yani takım fena değil. Sage bir tık can verse iyi olur aslında. Gerçi can vermesine gerek yok ama neyse. Cross'umu değiştirdim ayrıca.
Ayakta kalan son oyuncu.
Jet ölme kanka, pushlama, pikleme kanka. Savunma izi.
Bekleyecektin, onlar gelecek.
Harbi kanka. Biri sana bakacaktı, biri öbür tarafa bakacaktı büyük ihtimalle. Sen sana bakanı indirip diğerine de arkadan vuracaktın. Diğerleri gelmeden önce end olup kaçacaktın, reloadlayıp savaşacaktın. Ee, arası bilmiyorum da Guardian geçiyor. O yüzden Guardian çok iyi bir silah. Özellikle Cypher'la.
Yem çıktı.
Ya bunlar niye arkamda pusup pusup duruyorlar ya?
Spike ortada düştü.
Geber.
Lan yardım yardım agalar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oha, iki taraftan da gelmişler.
Neyse hadi oynarız.
Onları öldürmek için güzel silahlar seç.
Arkadaşlar ben pek haritaya bakmıyorum. Ölme seslerinizi de pek fazla kasmıyorum. Siz ölünce ve benim arkamda ölünce adamlar geldiğinde bana söyleyin. Ben fark etmedim, arkalandım mesela. Arkalanmasam Phoenix'i de indiriyordum ben orada. Reloadlaması uzun sürüyor çünkü onun.
Silah.
Ayrıca bir de şerif alabilir misiniz ya paranız varsa?
En azından sıkıntıdan ölmedik.
Param yok benim. Siz bilirsiniz.
Gidiyorum.
Hadi girin, indirin. Sağda, sağda, sağda.
Düşman yerde.
Ar arkalanacaksınız bu arada.
Dolduruyorum.
Ama arkalanıyor musunuz?
Ultim hazır.
Güzel.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Jet kaç, jet kaç, jet kaç.
Jet çok pikliyor.
Aynen ya.
Aralarında
Kanka kaçarak oynayacaksın orada.
bir can bile yok.
Tamam neyse, ben şimdi ısınmaya başladım. Bu yeni şeye ısınmaya çalışıyorum ben. Yeni e, crosshair'im var.
Neonları sakın arkanıza geçmesin.
Oğlum ne üç kili.
Döneceğim.
Şimdi mi? Lan bir tık, bir saniye. Pingim çıktı. Bir saniye. Çok pingim çıktı hem de. Ne oluyor lan? Ha, düzeldi.
Ben bekleyeceğim burada.
Bekle.
Arka...
Bunlar A gittiler, ben söyleyeyim.
Spike yerleştirildi.
Dur.
Zıplayalım.
Git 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 git.
Ayakta kalan son oyuncu.
İşte polis varmış orada. O yüzden ben şey yapıyorum.
Geçidim kırıldı. Yük yok.
C T'de kim var? Aa, kırdılar.
Ultim hazır. Bu iş bende.
Bekle.
Geri gel.
Boşuna geldim bence ya.
Zaten.
Patladı zaten.
Bir düşman kaldı.
Kill almak için geldim ben zaten. Kazanmak için değil ki.
<laughs> Ben de şey yapmak istedim.
Kazanmak istesem bir sonraki tura saklardım.
Düşecekseniz yanımdayken düşün. Teçhizat lazım.
Alabilen var mı? Parası olan var mı?
Kimden bahsediyorsun?
İşte Ece dedim de.
Yok yok, Jet, Jet kimden bahsediyorsun? Ben mi? Ben sinir olmuyorum.
Teçhizat lazım.
Brimstone alabilir misin?
Silah lazım.
Bana da bir şerif alır mısın? Birim harbi kanka, bana da bir şerif ya. Birim oynamaya yeni başlamış sanırım. Dur. Kanka ha, Stinger oluyorum evet. Ben sinir oluyor onu anladım kanka onu. Stinger alıyorum çünkü Stinger alıyorum çünkü çok iyi silah.
Hayır ya.
Yem çıktı.
Yakın mesafede bence en etkili silah. Vandal'ın antisi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Be pusmuş bekliyor ya.
B kuruyorlar B B. A beklemiyor.
Bay bay.
Güzel. Aynen sol sol. O daha önemli şu anda.
Teçhizat lazım.
Brim alabilir misin kanka? Paranı harcamıyorsun da hiç.
Biri herhalde dokuz bin para yapıp ne yapacak bilmiyorum.
Teçhizat lazım.
Operatör falan çekecek herhalde.
Seyit sen al.
Oğlum ad- adam öldürüp kendini alsana. Zaten ölüyorsan çekmene...
Kalkan çekemediğim için alamıyorum.
Kanka ben Stinger oynuyorum, ona rağmen alıyorum. Yani bin yüz para kanka bu. Sen de Stinger oyna al. Zaten çok iyi silah. Bu düello şey değil. Bak mesela Reyna yüz otuz beş, Sage'e on dokuz vurdum. Sen onu gidip sen onu gidip alabilirdin ama alamadın.
Oha! İşte o da doğru.
Bir düşman kaldı.
Adamın canı on beşti. Sen alamadın ama.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ama can çekti ya.
Kanka ca-, canını çekince yü-, yüz elli doldurmuyor ha. Jet ne yapıyorsun kanka? Pingin niye o kadar kanka? Adamın sab-, sabit dokuz yüz seksen beş pingi var. İyi düştü. Ha, yine yükseldi. Jet bir kanka modemi sök tekrar tak ya.
Karşılarında beni bulacak.
Yani bir tık. Oğlum otistik deme adama lan.
Ama doğru söylüyor. Adam bıçakla jeti bekliyor ya.
Tamam.
Silahını attı, şeyle bekliyordu, klasikle.
Oğlum pingi var adamın, zaten alamaz ki o pinglen.
Belki alırdı.
Yem çıktı.
yüz kırk beş jet.
Tamam. Ben C T'den A'ya şey yaptım.
Zıplayalım.
Birim çekil oradan. İndirdim.
Spike ortada düştü.
Bir tık seni sattım birim ama olsun kanka. Kurtulmam lazımdı oradan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bekle şimdi nasıl bela atıyorum izleyin.
Spike yerleştirildi.
Bu bir. Hatta iki.
Zıplayalım.
Nice try dediğin. Hala yaşıyorum. Bu da üç. Ya işte bak. Stinger'ı bıraktım ama bırakmalıydım. yüz kırk iki vurdum.
Zayıflığın.
yüz kırk iki vurdum Neon'a da.
Bu.
Az.
Hiç mi biriniz vurmadı?
Sen iste istersen ben alayım sana.
Silah lazım. Teşekkürler.
Eyvallah. Stinger hem çok ucuz hem bence çok etkili bir silah. Bu yüzden bence en iyi silah Valorant'taki.
Ben bakıyorum onu de İlk defa deneyeceğim.
Stinger zaten uzak mesafe değil. Uzak mesafe sakın girme. Stinger'la alamazsın çünkü. Hayatta alamazsın. Şey yak- yakın mesafede savaş Stinger'la.
Geri geleceğim. Sahte ışınlanma.
Yok çok zor o Stinger ya.
Senin için zor. Beni izlesen görürsün.
Bu iş bende.
İkisi, üçü, üçü burada.
Gidiyorum. Geri geldim.
Ben öbüründen korkuyorum, bunlardan değil.
Yem çıktı.
Aa, şerifim vardı, kullanaydım keşke. Aa, arka işte bak, ben bundan korkuyorum.
Kalan son oyuncu.
Kuvvet işareti burada.
Spike B'de düştü. Son otuz saniye. Bir düşman kaldı.
Ölmeden önce en son benim yüzümü görecek.
Stinger'la bütün maçı domine ediyorum.
Şansa bak.
Neyse hadi gidelim. Nereye gitti lan o? Ha, pingim varmış.
Geri geleceğim.
Sage onu oraya atmayaydı iyiydi.
Kanka ne yapıyorsunuz hepiniz burada? Bir arkalasalar adamlar gideceğiz. Biri arkaya baksın. Bende Stinger var. Uzak mesafe değil. Bırakın girsinler. Birim bırak girsin kanka.
Kör ahmaklar.
Kanka sen Reyna'nın oraya bak. Benim bura bende.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Zaten oğlum.
Taraf değiştirmeden önce son.
Neyse saldırıya geldiğimizde her şey değişecek. Aga mesela en iyi oynayanınız kim benden sonra? Jett ve... Ama Jett'in pingi çıkıyor arada.
Brim Brim ya Brim.
Brim, Brim gelsene kanka benle. Brim benle gel kanka. Sen sen benim...
Duman atıyorum.
Sen benle savaşacaksın kanka. At bir tane dumanını şuraya mesela. Ya benim yapacağın işe ben senin ya. Ben hallederim.
Dolduruyorum.
Her işi de biz kendimiz mi yapacağız? Reyna. Neyse kanka bir şey demiyorum.
Spike B'de düştü. B'de düşman görüldü. Bir düşman kaldı.
Güzel. Oğlum Jett kolsuz musun kanka? Aga tamam ben de arada tutturamıyorum da yani.
Taraf değiştirildi.
Jett oynarken ama o kadar da değil yani.
Ölmeyin. Onların canını istiyorum, sizin değil.
Ha tutturdum.
Ya ben oynuyordum. Bana bir şey oldu. Ben Crosshair'e değiştirdikten sonra.
Değiştirmeseydin.
Doğru.
Bir dakika biz niye B'ye gidiyoruz ki? Kankalar benle gelin. Benle gelin. Alo. Reyna benle gelin.
Geliyorum.
Shift'e bas. Gir. Gir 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 gir. Gir. Jett önden git. Kanka biriniz girin önden. Kapıyı kapat. Ölmeyin. Arka agalar ne yapıyorsunuz ikiniz de kapıda? Kapı zaten kapanıyor. Spike kuranı korusanıza.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ama dönemedim ki oraya.
Kanka sizin bir kere kapıyla ilgilenmeniz çok büyük bir hata. Çok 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 büyük bir hata.
Başın öne eğilmesin. Biz Valorant'ız.
Kapı, kapı zaten kapanıyor. Salsanıza kapıyı kanka.
Ben saldım zaten orada.
Oğlum kapı kapandıktan sonra saldın. Kapı kapana, kapanmadan. Kanka adamı sal. Kapı kapalı zaten. Kapı kırılırsa.
Kapıdan sıkıyorlardı işte.
Tamam oğlum siz ne?
Kapanmadan önce.
Tamam. Adamlar gele, gelmediği sürece sıkıntı yok. Kapıyı kapatın, kaçın siz oradan.
Leri bile tutacağım.
Şimdi bir iki adam indirip dönün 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 dönün. Base'ten dönün.
Flamlar.
Hayır, A'da Sage kapattı. Bekle. Bekle. Onlar midde savaşsın.
Yem çıktı.
Ben şuraya bakıyorum.
Geri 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 geri. Kuruyorum.
Spike yerleştirildi.
Bir düşman kaldı.
Geçit kapandı.
Tam burası temiz.
Zıplayalım.
C T'den gönderiyorum ben. Nerede oğlum bu? Lan Spike niye boş? Heh, tamam güzel.
Sayılar aksini gösterse de hiçbir şey kesin değildir. Unutma.
Bırak şimdi Şerif deseni.
Ben isterim.
D- döndüreceğiz oğlum. Durun şimdi Şerif deseni bırakın. Gelin, gelin herkes benden gelsin. Kanka siz duymuyorsunuz mu beni ya? Benimle gelin. Bir, bir iki kişi öldürüp kaçacağız. Ee, öldüremezsek Sage duvarlarsa filan diye direkt döneceğiz.
Dolduruyorum.
Ne, ne onlar, ne onlar? Dikkat.
Yem çıktı.
Öldürdüm. Alayım şunu. Sage beni canlar mısın? Sage can. Kanka yardım edin, yardım edin. Geride, geride.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Biri daha var, biri daha var orada. Kanka.
Ya bir yerlerden sıkıyorlar, bir yandan sıkıyorlar. Ben bakamadım ki.
Oğlum Reyna sen niye Reyna aldın ki? Sage, Sage'e Reyna'yı salıp e, sen Sage alsaydın daha iyiydi.
Benim benim dünya. Can alırım.
Madem oynayamıyorsun.
Oynuyorum aslında çok darlıyorlar ya.
Oğlum darlayacaklar, savaş alanı bura. Ne, ne bekliyorsun?
E tamam da dört kişiyle nasıl birden baş edeyim?
Oğlum dört kişi değil onlar, iki kişiydi.
Nasıl? üç üç.
Diğer oğlum ikisini ben indirdim zaten. Birinde Sage indirdi sanırım. Birinde asist yaptım.
İndirme. Başka yerlerine bakmadım.
Öf tamam ya. Kanka Fen- Phoenix, Neon ve Jet Phoenix asist yaptım. J net şey e, Jet'ten Neon'u da ben indirdim zaten. Nasıl ölmedi? Kanka girin de. Şurada Neon var. Dur işaretleyeceğim. Şurada Neon var.
Spike B'de düştü.
Kanka kulaklığınız mı yok sizin?
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan oğlum orada Neon var dedim ya. Allah aşkına kulaklığı olmayanlar kulaklıklarını taksın.
Son sayı.
Bizde bu iş.
Abi hiç kurmadık biz ya, farkında mısın?
Kuramıyoruz çünkü yani giremiyoruz. Bütün takım toplanın. Bütün takım toplanın.
B mi A mı?
B'ye gireceğiz ama birazcık bekleyin. Ne olursunuz bekleyin. Reyna bana şu spike verir misin? Teşekkürler. Bekleyin.
Burası. Döneceğim. Yem.
Kanka bir sıkın. Aynen.
Spike B'de düştü.
Bekle, Reyna gelecek.
Bakın şimdi.
Ay tamam hadi hadi gerisi. Oğlum indirsenize Jet'i. Sivri zekalar ya. Sage sen ne yapıyorsun aga? Ma- mantık ne yani burada durmanın? Kaybedeceksin oğlum zaten, neyini bekliyorsun? Ben bu Sage'i rapliyorum aga.
Çekilin yolumdan.
Raple ya, takımı sabote etme. Diremiyor da bir de kolsuz.
Dürbün aç en azından, dürbün dürbün.
Sage seni rapledim, haberin olsun.
Savunucular kazandı.
Arkadaşlar nelerle uğraştım görüyorsunuz. Bunları arkadaşlar bir like atıp bir de abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlık kalın, hoşça kalın. Bay bay.